Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir tığ oyası göstereceğim. Ee, biraz fazla büyük bir model olacak. Belki havlularda kullanırsınız. Hemen renk numaralarımı söylemek istiyorum. Pembe ipim beş numara, yeşil ipim üç yüz seksen üç, mavi ipim de yüz yirmi dokuz. Hepsi altın başak. Yazmam Cenk marka, tığlamam iki zincirle. Şöyle göstereyim. Tığ olarak da yirmi bir numara tığ kullanacağım. Tığlama için oya sandığım tığlama yazarak benim nasıl tığladığımı videodan izleyebilirsiniz. Hemen oyamızın yapımına geçmek istiyorum. Öncelikle ipimi tığıma sabitliyorum. Bir defa doladım. Tığ battımdan giriyorum. iki, iki alarak çıktım. Bir tane trabzan yapmış oldum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şöyle trabzanımın etrafından dolanıp kapatıyorum. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına geçtim. İki seferde çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Etrafından dolandım, kapattım. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. İki seferde çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Etrafından dolandım, kapattım. Bu şekilde bir miktar çimen yapacağım şimdi. Başlangıçta yedi tane bu çimenden yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına battım. İki seferde çıktım. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. İki seferde çıktım. Bir değil de burada iki zincir çekelim. Gergin oluyor çünkü. Tekrardan iki zincir çektim. Bir defa dolayıp sıradaki tığ battısına battım. Şimdi yedi tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Çevirdim oyamın tersini. Burada bakın birinci trabzana değil ikinci trabzana batıyorum. Kapattım. Bir zincir çekip ön yüzü çevirdim. Bir defa doladım. Şimdi buraya yaprak yapacağım. Bir daha göstereceğim şurayı. Bir zincir çekmiştim. Bir defa doladım. Yuvamın içine girdim. İki seferde çıktım. Bir defa doladım. Yuvamın içine girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktım.
İki defa doladım, yuvamın içine girdim. iki, iki, iki alarak çıktım. İki defa doladım, yuvamın içine girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç defa doladım, yuvama girdim. iki, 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 iki alarak çıktım. Tekrardan üç defa doladım, yuvama girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkardım tığımdan. Şöyle hepsini kenara topladım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Buraya sık iğne yapıyoruz şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, aldığı kadar yapacağım. altı, altı tane yeterli. Yedinciyi yuvama girdim, kapattım. Şimdi hemen bir zincir çektim. Bir defa doladım. Bir tane daha yaprak yapıyorum. İki seferde çıktım. Bir defa doladım. Üç seferde çıktım. İki defa doladım. Üç seferde çıkardım tığımdan. Tekrardan iki defa doladım. bir, iki, üç, dört seferde çıkardım. Şimdi bir, iki, üç defa doladım. bir, iki, üç, dört seferde çıkardım. bir, iki, üç defa doladım tekrardan. bir, iki, üç, dört, beş seferde çıkardım tığımdan. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. altı tane sık iğne yapmıştık diğer tarafa. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. Yedinciyi de yuvamın içine kapattım. Bir de şöyle en son yapmış olduğumuz trabzanın tepesine batıp aynı hizaya iniyorum. Bir zincir çektim, bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına bir trabzan yapıyorum. dört zincir çekip tepesine bir tomurcuk yapıyorum. Bir defa doladım, sıradaki tığ battısına giriyorum. Bir trabzan, tepesine bir tomurcuk. Bu şekilde diğer modele kadar çimen yapıyoruz. Alt kısım böyle oluyor. İstediğiniz kadar ara verebilirsiniz. Şimdi üst kısım için pembe ipimi tığıma sabitliyorum.
Burası oyamızın ön yüzüydü. Arka yüzünü çevirdim. Yaprağımın bir başından tığımı sabitliyorum. Ve on tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Diğer tepe kısma on tane zincirimi kapattım. Bakın böyle. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane zincir çektim. Çevirdim ön tarafı. Buradaki zincire on beş zincirimi kapatıyorum. Bakın böyle oldu. Şimdi on iki tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki zincirimi de buraya kapatıyorum. Şimdi on beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Girdim, kapattım. Şimdi on iki zincir. bir, iki, üç, dört, beş, on iki zincirimi kapattım. Böyle bir on beş, bir on iki tane yapalım. Evet, on beş, on iki, on beş, on iki, on beş, on iki şeklinde ilerledik. Ee, şu an burada beş tane on beş zincirden oluşan, beş tane de on iki zincirden oluşan, e, böyle, e, yapraklar var. Şimdi son olarak on beş, e, zincirli bir tane daha yapmam gerekiyor. Ben onun yedi zincirini çektim. bir, iki, üç, dört defa tığıma doladım. Artık sonuncuyu böyle trabzanlı yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı seferde tığımdan çıkardım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim üstüne. Bu on iki zincirliklere hiç dokunmayacağız. Diğer on beş zincirliğe battım, kapattım. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. on iki zincirliği atlıyoruz. on beş zincirliğe kapattım. altı zincir çektim. Bir tane atlayıp on beş zincirliğe kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Sıradaki on beş zincirliğe Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Sondaki on beş zincirime kapattım. iki zincir çekip, iki zincir değil şöyle çevirip bir sık iğne ile buraya giriyorum. Şöyle bakın, bir, iki, üç, dört, beş tane yuva oluşturdum. Sık iğne ile girdim ilkinin içine, iki zincir çektim, kapattım. iki zincir çektim, kapattım. iki zincir çektim, kapattım. üç oldu. iki zincir çektim, kapattım. dört, beş, altı defa iki zincir çekip kapattım. Sıradakine geçiyorum sık iğne ile. Yine iki zincir çekip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sık iğne ile yandakine geçiyorum. Evet, şimdi ben bunu tamamlayacağım. Aynı bu şekil, görmüş olduğunuz gibi. İpimi keseceğim, yakacağım. Sonra bir de ütüleyip belki yanına bir tane de maviden yaparım. Size göstereceğim arkadaşlar. Böyle devam ediyoruz. Evet, pembemin yanına bir tane de mavi yaptım. Ee, çok büyük olacağını <laughs> söylemiştim. Gerçekten büyük bir model oldu. Başta da söylediğim gibi e, havlu kenarlarına daha güzel olur diye düşünüyorum. iki, dört, altı, sekiz, on tane de ara verdim arkadaşlar. İster böyle yazmalarınıza, e, tabii ki böyle bir oya yapacaksınız on tane ara vermeyin. E, on beş tane, on sekiz tane olur. Bence böyle çok sık olmuş. Zaten oyalar büyük. O şekilde yapabilirsiniz. E, ütülemesi kolay ama şu zincirler yamulabiliyor. Aradaki on iki zincir, on ikilik zincirlerden bahsediyorum. E, her şeyi göze alarak <laughs> yapın derim size. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.